Bir başka hadisi şerif, Beynema raculun yemşi bi tarik iştedde aleyhil ataşu fevecede bi'ren fenezele fiha feşeribe minha sümme haraca fe izâ huve bi kelbin yelhes ye'külü sera minel ataş fekâle lekad belaga hâzel kelbu minel ataşı mislellezî belaga bi fenezelel bi're femele'e huffehu mâen sümme emsekehu bifihi sümme rakiye fesakal kelbe feşekerallahu lehu fegafere lehu fesu'ilen nebi sallallahu aleyhi ve sellem fekale fi külli zati kebidin ratbetin ecrun. Müslim rivayet etmiş bu hadisi şerifi. Kelime kelime size açıklayayım. Beynema raculun yemşi bi tarik. Bir adam bir yolda gidiyordu. Anlatıyor Peygamber Efendimiz. Kim bilir nerede oldu, ne zaman oldu, hangi ümmetlerin zamanında oldu, isim zikretmiyor. Ona nübüvvet efendim mertebesi dolayısıyla Allahu Teala Hazretleri gözünden perdeyi kaldırıyor. Eski zamanları söylettiriyor, gelecektekileri söylettiriyor, cenneti gösteriyor, cehennemi gösteriyor. O peygamber, Allah'ın peygamberi. Bir adam yolda gidiyordu. Giderken iştedde aleyhil ataşu, susuzluğu şiddetlendi. Tabi bizim memleketimizde orman var, göl var. Efendim dönemeçlerde çeşmeler var. Elini soksan efendim elin üşür. Efendim karpuzu koysan karpuzu çatlatır, patlatır, pırıl pırıl şırıl şırıl efendim sularımız var. Tabi bir de Arabistan'ı düşünün. Her tarafı kum tepeleri, ağaç yok, efendim su yok, güneş çok şiddetli. Güneşte biraz yürüdü mü insan mahvolur. İşte adam böyle çok susadı, şiddetlendi susuzluğu. Fevecede bi'ren. Bir de baktı ki bir kuyu var. Birkaç hurma ağacının altında olabilir. İşte bizim Anadolu'da da bazen böyle şeyli kaldıraçlı filan şeyler oluyor. Efendim bir kuyu gördüm. Fenezele fiha. İndi aşağıya kuyuya. Tabi oranın kuyuları bizim gibi böyle kovayla filan olabildiği gibi demek ki toprağı kazmak tarzında oluyor. Belki etrafına örecek taş bile bulamıyorlar kumlardan dolayı. Kenarından indi aşağıya. Feşeribe minha. Oradan içti. Sümme haraca. Sonra kuyunun suyunun olduğu yerden çıktı yukarıya. Fe izâ huve bikelbin yelhesu. Bir de baktı ki dilini sarkıtmış zar zor nefes alan bir köpek orada.
Neden dilini sarkıtır? Neden böyle şiddetli şiddetli nefes alır? Susamış, hayvanın canına tak demiş susuzluk. Yekülü seraminel ateş, ataş, susuzluğundan toprağı yiyor yani, yalıyor zavallı, oradaki rutubetten biraz istifade etmek için toprağı yalama durumunda. Fekale, o adam demin aşağı inip de su içmiş adam o köpeği o böyle toprakları yalarken susuzluktan görünce lekad belaga hazel kelbi minel ataşi mislellezi belaga bi. Bu susuzlukta benim demin susuz kaldığım gibi çok ileri derecede efendim bir noktaya gelmiş, çok susamış bu zavallı hayvancağız dedi. Fenezelel bi're fe mele'e huffehu. Tekrar kuyuya indi. Tutuna tutuna indi kuyuya. Tabi kap yok, kaçak yok, efendim bardak yok, şişe yok. O devir yani bizim kendi devrimizi düşünmeyelim. O devrin mahrumiyetlerini. Aşağıda su var, yukarıda köpek var. Köpek aşağı inemiyor. Bu adam indi ama suyu nasıl çıkartacak yukarıya? Pabucunu suyun içine daldırdı. Pabucuna su doldurdu. Dikili ya pabucu, pabucuna suyu doldurdu. Efendim, sümme emsekehu bifihi, yukarı tırmanmak için anlaşılan ellerini ayaklarını kullanarak inmiş aşağıya. Ağzıyla tuttu pabucu. Pabucu ağzına aldı, şöyle elleriyle de kuyudan yukarıya çıktı. Demek ki zar zor tutuna tutuna inilen çıkılan bir yermiş. Efendim, fe emsekehu bifihi, ağzıyla o dolu olan pabucu tuttu. Belki mes de diyebiliriz. Biraz konçlu filansa ağzıyla kolay tutulur yani. Tuttu. Sümme rakiye, sonra kuyudan yükseldi, çıktı yukarıya. Fesakal kelbe. Köpeği suladı. Gel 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 dedi. Efendim pabucunda o da yalaya yalaya suyu içti. Susuzluğu gitti köpeğin. Köpeği suladı. Feşekerallahu lehu. Allah onun bu yaptığını efendim beğendi ve mükafatlandırdı. Fegafere lehu, onu affı mağfiret eyledi. Fesüle Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz'e sormuşlar. Demişler ki herhalde ne sordukları belli değil ama yani köpeği sulamaktan da sevap var mı? Çünkü köpek nihayet bir hayvandır. Hem de pek makbul bir hayvan değil. Evde beslersen, evde beslediğin zaman o eve şey girmez, melek girmez. Yani ne olacak? Alt tarafı bir köpek. Ölse ne olur? Cenaze merasimi mi yapacaklar onun için? Tabii sormuşlar yani. Fekale fi külli zati kebidin ratbetin ecrün. Her ıslak ciğer sahibi mahluku böyle memnun etmekte, sulamakta sevap vardır dedi Peygamber Efendimiz.
Köpeği sulamakta da sevap var mı diye sormuşlar demek ki. Evet, her ıslak ciğeri olan mahluku sulamakta sevap vardır dedi. Yani demek istiyor ki Peygamber Efendimiz, canı olan her şeye onun hoşuna gidecek, efendim memnun edecek bir şey yapmak sevaptır. O köpeğin de canı var, efendim yaşamak istiyor, yaşama mücadelesi veriyor. Sıcaktan bitmiş, o kuyuya öyle aşağı inecek durumu yok. Efendim insanoğlu inebiliyor, o inemiyor. Ona yapılan iyilik bile fayda veriyor. Muhterem kardeşlerim, işte böyle bizim dinimiz yapılan iyilikleri Allah-u Teala Hazretleri kabul ederse mükafatlandırıyor, insanı hayırlara erdiriyor. Başka bir hadisi şerifi hatırlıyorum bu konuda. Bir kötü kadın hakkında da böyle bir rivayet var ki, yani ömrünü yanlış yolda efendim namusunu satarak böyle geçirmiş filan de, o da böyle bir şeyden dolayı, küçük gibi görünen bir şeyden dolayı Allah'ın rahmetine, mağfiretine mazhar olmuş. Bir de bir başka kadını hatırlayıverdim bunu söylerken. Bir kediyi hapsetmiş kediyi, dışarı çıkmasına mani olmuş, yemek vermemiş, su vermemiş, kedi ölmüş. O kediyi hapsedip öldürdüğü için kadın cehenneme giriyor. Yani bir kedidir ama zalim, kadın zalim. Yani ona acımıyor, merhameti yok. Onu kapattı, ölmesine, bağıra bağıra ölmesine efendim yüreği dayandı, katı kalpli olduğu için Allah da onu cehenneme soktu diye bildiriyor. Merhamette fayda var, sevap var, rahmete ermek var, mağfirete ermek var. Merhametsizlikte, katı kalplilikte, zalimlikte de büyük zarar var. Allah korusun cehenneme gitmek olabilir. Muhterem kardeşlerim, her bakımdan merhametli olmaya dikkat edin.